Videoya başlamadan önce videoya like atıp abone olmayı unutmayalım.
Tamir tarafı.
İnfosu var mı?
Şu an bizim base olabilir belki. Ama info.
Tamir.
Tamirmiş.
Bak.
Helal.
Helal be.
Helal lan size.
Ben full sniper'ım, haberiniz olsun.
Benim kill almam lazım.
Böyle atıyorum beyler ikinci mavi bomba. Attım.
Aa, plant attım. Yemedi.
Yemedi. Çamaşır yemedi.
İkinci yedi.
Tamir var.
Amer ikinci mavi pardon. Adam ikinci mavi. Kendinizi göstermeyin. İyi kendinizi göster.
Ölecek şimdi. 3, 2, 1.
Abi kendinizi gösteriyorsunuz ya beyler.
Helal helal.
Aferin.
Bizimki gidiyor.
Kanka arkaya şarkı koyardım.
Kısardık peki.
Şu an videoda mısın?
Amer gri gri.
Kör oldum abi.
Var yine. Yani çamaşır gibi geldi bana.
Nerede adam?
Birinci mavi.
Birinci mavi.
Eyvallah kanka.
Bombayı kur ve patlat.
Oo Kadir şaşırtıyorsun beni, 5'e 0 gidiyorsun.
Kadir videoyu duyunca bir oynamaya başladı.
<laughs> Aynen abi. İkinci yedi beyler. Abi Deagle denerdim bari neyse. Lan tek yemedi. Abi tek yemedi ya. Artı 4 kart tek attım. Çok güzel. Böyle daha. Dikkat. Heh.
Bombayı kur ve
İkinci yedi beyler.
7 ise tamam, ben de yapıştırıyorum.
Ya abi.
Kısa var kısa.
Kısa.
Bu adamda lag mı var yoksa ben mi vuramıyorum? Çamaşır.
Eren abi de lag var.
Birinci mavi.
Pink var.
Kuruyorum ben.
Gösterme Taylan. Gösterme kanka, adam kendisi gelecek.
Tamam tamam.
Kısa gibi gördüm.
Doğru. Bizim base gibi duydum ben de.
Kısa kısa.
Ben böyle öyle. Şuraya dikkat. Arka helal.
Kısa bu. Kısa baş falan.
Amer, Amer.
Altan Altan.
Gösterme gösterme. Helal lan.
Helal.
Helal be. Arkadaşlar kötü oynuyorsam kusura bakmayın.
Bombayı kur ve patlat.
Kadir sen videoyu duyunca ne oldu oğlum sana?
Arkadan <laughs> video çektiğim için arada bir OBS'i bakmak zorunda kalıyorum.
Sen 9'a 0 gitmezdin lan.
Oyuna odaklanamadığım için de kill alamıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Açıklamamı yapayım da.
A-site var. Çıldıracağım. Cana 60. A-site'ın canı 60.
Aynen. Nazar değdi lan.
Harbi lan.
Kankam sniper bana salın. Ne?
Ha gayret.
<laughs>
Kör oldu.
Tamam helal.
Helal helal.
Tamam. Tamam.
Basma tarafında ben alayım sniper.
Bombayı kur ve patlat.
İkinciye bomba atacağım.
7-2.
7 7.
Çöp var.
Tartı ya.
Lan bu ne ya?
Info.
Kırmızı kırmızı kırmızı.
Amir. İki canı var. İki canı var beyler.
29 canı var. 29 can.
La.
Bombayı kur ve patlat.
Tamir var, Amer var.
Tamir evet.
Aa abi.
Amer 2.
Ya beni kim blokladı?
Hiç alakası yok. Aynı anda öldük.
49 can. Gri.
Yürüyen blokta da o yüzden öldük.
Yapamadık ya.
Blokladın ama ya.
Ben blokta.
Bombayı kur ve patlat.
Ben de bir oynamaya başlayayım da.
Beyler, siz seri altı girin.
Aa valla ne olmuşum lan, fark etmedim.
Ben de su gireceğim. Eren abi sen nazar mı değdin oğlum? Sen hep birinci olurdun ya.
Hep asist yapmışım ya.
Aynen.
Çamaşır var iki tane. Çamaşır
Ya çöp be çöp. Vons çöp. Vons vons vons. Çok güzel info verdim.
Hadi be çalamadım.
<laughs> Bir de çalmaya oynuyor ya. <laughs> Ulan Arda.
Roller değişiyor.
Beyler gri geçinde haber verin.
Bomba
A
Gri
bölgelerini koru.
san ben B'ye gidiyorum.
bombasını atacağım.
Gri geçti.
gri geçti.
Gri var.
<laughs> Yapma abi.
Gri öldüm.
Var.
Lan bombam kendime sekti.
Gri uçtu.
Su var, su.
Ne?
Adam su.
Boş bombasıyla öldüm.
Su.
Killer'e vuracağım mı?
Mouse şey oldu bir an. Aa, takıldı.
Bomba bölgelerini koru.
Beyler durumu düzeltmeye başladım ben.
Geçti. Amer, Amer.
Uçtu.
Geçti plant.
Kısa var, kısa var, kısa var.
Gel lan.
Helal be.
Helal be.
Bomba bölgelerini koru.
Anlayanlar var mı beyler? Helal.
Tamam kanka, reklam almadık, yapmayın.
Helal. Helal helal.
Yo, ne anlaması ya?
Helal helal helal. O sisi kim attı?
Kim smoke attı abi?
Sisi kim attı?
<laughs> Oyuncu muyuz be?
Ona selam söyle.
Sisi atan Cenk değilse ben de bir şey bilmiyorum.
Oğlum benim var lan, benim sisim var.
<laughs> Beyler mavi oda canı 93. B oynayacaklar. B oynayacaklar. Hepsi mavi oda. Mavi odaya bir bomba atın en az 3 kişi.
Çünkü ben A'dayım.
Garanti veriyorum.
Oğlum adam aşağıya atladı ya.
Ben A'daysam B oynarlar.
Su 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 su.
Bakan bir Allah'ın kulu yok.
Sıkmasana lan.
BM.
Var lan.
Öldü. Kapı geçti, kapı kapı.
Kapı çıktı lan.
Gri gri. Gri de. M4 A1 oynuyor. İkisi de. Bir tanesi gri, kısa kısa olabilir.
Abi.
Hele.
Kısaya eğim tuttum bir de.
Yok hele.
Lan en az ölen benim lan.
Bomba bölgelerini koru.
Sefada doğan da benim.
Ne yapayım?
Bir kısa doğamadım.
Durma.
Beyler hadi bitirelim maçı hadi. Çok uzadı.
Gri yoluna söyleyin. Ya ben
Sıcak gibi.
Aa gri gri.
attım ya.
Aa BMR çıktı. BMR.
Emer mi?
Helal be. Helalsiniz beyler.
Elinize sağlık.
SS'leri unutmayalım.
Evet. Ne oldum.